Yahu biz ne millet olduk? Bir milletin başına ateş yağıyor, biz alakadar olmuyoruz. Herkes çorbasını içiyor, herkes televizyonunu seyrediyor. Seyrederken de bir ahvah gözü alırsa televizyona, Bosna'da kan gövdeyi götürüyor. Karabağ'da Ermeni şunu yapıyor, bunu yapıyor, sabahleyin unutuyor. Bir adamın uykusu kaçsa, olan ölenlerden bir tanesi senin kardeşin olsa bir hafta çorba içmezsin. Hani innemel müminune ihve. Mümin müminin kardeşi Kur'an'da, senin hayatında değil. O Ermeninin hedefi Türkiye'dir. Azerbaycan Türkiye'ye meyyal olduğu için bu dayağı yiyor. Bize dostluğundan bu dayağı yiyor. Ya biz ne vicdansız bir milletiz ki bizim yüzümüzden dayak yiyen bir dostumuza yardıma koşmuyoruz. Biz Lozan'da Osmanlı'yı gömdük diyor. Rıza Nur'un hatıratı bile, ama gömememişsin. KARABAĞ'DA Osmanlı diriliyor. Varsın bugün mağlup olsun, yarın galip gelecek. Bunlar, bunlar bu uyuyan milleti uyandırmak içindir. Hepsi kaderin bize mekri ilahiyesidir. Bugünkü kötü adamların kötülüğü bile böyledir. Çünkü başımıza musallat olan bu küfrü biz yıkamayacağız. P K K yıkacak, Ermeni yıkacak. Allah kafiri kafire musallat etmiş. Kafiri münafığa musallat etmiş. Senin işini kolaylaştırıyor.